Jarasandha'nın gururunu kıran kişi senin gururunu da kıracak. Bekle bak. Görürsün birazdan karnım geri dönecek. Seni gerçekten çok özledim Karn.
Bana olan inancın görevimi yerine getirmem için beni motive etti.
Neden öyle bakıyorsun?
Eski çocukluk anımı hatırlıyorum. Düğün için yine hayır diyecek misin Vişali, ha?
Hayır. Çünkü bu hatayı o eski Radeya'nın önünde yapabilirdim, değil mi? Ama Angaraj'dan korkuyorum.
Merhaba prens.
Vişali. O Prenses Banumati.
Ne oldu? Misafirlerimizi ağırlamayacak mısın?
Hı.
Duryodhan'ın bu yaptığı hiç doğru değil kral. Kalinga ve Hastinapur'un onuruyla dalga geçti.
Sen de oradaydın Yudhishthir. Kral ve en büyük erkek kardeş olarak neden Duryodhan'ı durdurmadın?
Denedim kral. Ama o yine... Demek istediğim...
Veliaht Prensi hiç dinlemedi. Büyük erkek kardeş olarak Hastinapur'un iki prensi arasındaki kavganın böyle bir sonucu olacağını biliyordu. Ve o yüzden onları engellemeye çalıştı. Saygıdeğer kralım.
Ama gerçekten hiç anlamıyorum, bu tartışma neden devam ediyor acaba? Kaçırma olayı çok normal. Bu eski geleneklerimizde de vardır, değil mi? Unuttunuz mu yoksa? Savaşçıların kızları kaçırdıktan sonra onlarla evlendiği birçok örnek var, siz de iyi biliyorsunuz.
Damat seçme törenlerinde bu tür kaçırmalar olur. Ama bu olay ondan farklı. Duryodhan'ın yaptığı asla doğru değildi. Ve bunun cezasını çekecek. Anladınız mı?
<laughs> Ekselansları, yazdan sonra yağmurun gelmesi gibi ve yine yazdan sonra kışın, kıştan sonra yağmurun gelmesi gibi tarih her zaman tekerrür ediyor. Aynı geleneklerimiz ve adetlerimiz gibi ekselansları.
Yoksa unuttunuz mu? Bizi bugünlere getiren şey adetlerimiz ve geleneklerimiz değil midir kralım?
Yeter. Doğru. Kaşi kralı Hastinapur'un onuruna ve halkına meydan okuduğu için onları kaçırdım Sakuni. Ancak Duryodhan kızı kaçırarak Hastinapur'un onurunu tehlikeye attı. Ve ben bunun olmasına izin vermeyeceğim.
Tamam, lütfen bir şey söyle de onu yapalım. Bu durumda ne yapılması gerekiyor?
Şu an maalesef olanları düşünecek zamanımız yok kralım. Harekete geçmeliyiz. Duryodhan ve Karn Kalinga'dan ayrıldı. Yani ikisi de Anga Krallığı'na gittiler. Ve ben hemen Anga Krallığı'na doğru yola çıkmak istiyorum. Ve prensesi onların elinden kurtarıp tekrar Kalinga'ya götüreceğim.
Anga'ya hoş geldiniz. Merhaba prenses. Hoş geldin.
Buraya hoş geldiniz.
Hadi.
Karn, sanki prensesin gözleri bir gelinin ne heyecanını ne de mutluluğunu yansıtıyor gibiydi.
Çünkü o gelin değil Vişali. Prens Duryodhan onu törenden kaçırdı.
Ve sen de ona yardım ettin, öyle mi?
Dostum dur!
Hayır Karn, benim için endişe etme. Sadece onu durdur. Karn, durdur onu.
Ben sadece görevimi yerine getiriyordum. Arkadaşımı korumak ve ona verdiğim sözü tutmak benim görevim, biliyorsun.
Peki diğer kız kim?
O prensesin arkadaşı. Onu durdurmaya çalıştı. Bu yüzden onu da getirmek zorunda kaldık.
Karn, bir kadının laneti çok güçlüdür. Ya prensesin geleceği mahvolursa o zaman...
Vişali, Prens Duryodhan prensesle hemen evlenmek istiyor. O yüzden buraya getirdi.
Peki. Uzun bir yolculuktan geldiler. Gidip yemek götüreyim en iyisi. Ben bir kadınım. Bu yüzden belki bana ne düşündüğünü söyler Karn. Bu hiç doğru bir şey değil. Çünkü kaçırılan sadece prenses değil. Arkadaşı da kaçırıldı.
Anga krallığına gitmek için çok istekli gibisin. Fakat şu Ganga kralının oğlu Şakuni var ya, senden daha istekli o. <laughs> Her şeyi de biliyor. Oraya seyahat etmenin en iyi yolu karadan değil, havadan. Havadan diyorum, havadan. Hadi, hadi git canım. Anga krallığına git ve müstakbel kralıma bu mesajı ilet lütfen. Hadi. Uh.
Prenses,
Ne yapacaksın Supriya?
ben e, anlamadım.
Rol yapma. Beni gayet iyi anladın. Sen de kaçırıldın. Kalinga'ya dönemezsin. Kimse kaçırılan bir kızı kabul etmez. Oraya gittiğinde kimse seninle evlenmeyecek.
Benim için endişelenme. Şey ben... Ben bir yolunu bulurum.
Hayır. Sen benim arkadaşımsın. Ve daha da önemlisi sen bir kadınsın. Ve kadınların da bir onuru vardır Supriya. Sadece ben değil, sen de kaçırıldın. Yani onurunu kurtarman gerekecek.
Her şey harika gidiyor Vişali. Bak kim geldi.
Baba! Baba!
Kızım, masum olduğunu bildiğim halde seni kabul etmemem benim özgüven eksikliğimdi. Ama bak yanındayım artık. İnsan yaptığı işini kaybedene kadar paranın değerini kesinlikle anlamıyor. Önemini gidince anladım. Seni gerçekten çok özledim Vişali.
Lütfen bu yaşlı babanı bağışla kızım. Seni evlendirme hakkını bana vermen için yalvarıyorum. Bu hakkı benden alma.
Vişali, baban da artık bizimle kalacak. Artık kimse bu nikahı bozamayacak.
Bu dayımın kuşu.
Dostum, bugün prensesi kaçırdık ama Hastinapur halkı bunu öğrendiğinde...
Onlar zaten biliyor. Haberleri almışlar. Ekselansları şu anda buraya geliyor. Artık bekleyemem. Prensesle evlenmeliyim. Ve de burada, Anga'da. Ekselansları gelmeden önce evlenmezsem hem dileğim hem de onurum yok olacak. Buna asla, asla izin veremem.
Ama dostum, prenses sence seninle düğüne hazırlanacak mı?
Zaten buna hazır olduğu için kaçırdım, öyle değil mi? Hemen prensesle burada evlenmeliyim dostum. Şimdi söyle bana. Benimle misin yoksa değil misin? Hadi Karn, söyle. Benimle misin? Prenses, çadırda değildiniz. Neden çıktınız?
Gidecek kimsem ve yerim yok prens. Nasıl ki koparılan meyve dalına tekrar bağlanmıyorsa, kaçırılan kız da babasının evine kesinlikle dönemez. Anladın mı beni?
Buradan başka nereye gidebilirim ki ben? Kaderim Amba ile aynı. Ama aynı onun gibi asla bir savaşçıya yalvarmayacağım. Çünkü ben gelenekleri biliyorum. Buna katlanmak zorundayım maalesef.
Demek ki bu düğüne hazırsın. Tamam o zaman. Hemen burada evleneceğiz.
Neden? Neden burada? Neden Hastinapur'da değil?
Çünkü ekselansları buraya geliyor. Ve seni Kalinga'ya geri götürecek. Eğer bu olursa...
Gururun zedelenecek ve gururun kalmayacak. Prens Duryodhan, beni saraydan büyük bir onurla kaçırdın. Ama şimdi babamın önünde eğilip ondan özür dilemen gerekiyor. Değil mi? Beni saraydaki törenden sen kaçırdın prens. Ben de bu düğüne hazırım. Ama benimle Anga'da evlenmek istiyorsan bir şartım var. Eğer bunu yaparsan evlenirim. Aksi takdirde saraya dönerim.
Ne diyorsun sen?
Bir değil, iki kadın kaçırıldı. Bu yüzden iki kadın da büyük bir düğünle evlenecek. Ben ve Supriya.
Peki ne düşünüyorsun ha? Yoksa onunla da mı evleneceğim söyle. Ha?
Sen değil. Onunla başka biri evlenecek. Supriya bu kaçırma olayına yardım eden kişiyle evlenecek, anladın mı? Angaraç Karn'la.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.